Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Bilgiyi kullanabilme yeteneğini ölçen mükemmel kalitede bir soru çözeceğiz ki bakış açınızı ve ufkunuzu da genişleteceğini düşünüyorum. Görmesi oldukça zor, sağlam bir soru. Ama arkadaşlar vereceğim tiyolarla bu tarzdaki soruları çözüp sonuca ulaşacaksınız. Yine her zaman gibi verileri ve bilgiyi kullanarak sonuca doğru adım adım gideceğiz. O halde bakalım soruda neler var, ne yapmamız gerekli? İç içe geçmiş dik üçgenler var. Bu bir. İkincisi 30 derecelik bir açı verilmiş. Eşit olan uzunluklar söz konusu ve DK 4KH'ye eşit bir oran var. CK'da 18 cm olduğuna göre AB uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi ilk baktığımızda sanki kolaymış gibi gözüküyor soru, değil mi arkadaşlar? Yani şöyle diyeceğinizi tahmin ediyorum. Hocam burada bir ikizkenar üçgen var. Evet var arkadaşlar. ADC bir ikizkenar üçgen. Çünkü HD hem yükseklik hem de kenar ortay. O halde AD DC'ye eşittir. Peki bir de ne var arkadaşlar? 30 derecelik açı var. Sonra şu verilen oranı da bir yerleştirelim yerine. Yani ben KH uzunluğuna A demiş olsam DK uzunluğu 4A'ya eşit olur mu? Olur. Şimdi bundan sonra ne yapmamız gerekli? Yani ilk hamlemiz ne olacak? Arkadaşlar ilk tüyoyu veriyorum bakın. Eğer bir soruda iç içe geçmiş dik üçgenler varsa aynen burada olduğu gibi ve de oran da söz konusuysa işte o soruda arkadaşlar kesinlikle ne vardır? Benzerlik vardır. Tamam. Yani o zaman bizim işimiz benzer üçgenleri ortaya çıkartmak ya da arkadaşlar oluşturmak. Peki bunun için ilk hamlemiz ne olmalı? Şimdi arkadaşlar 30 derecelik açıyı görüyoruz zaten. Bizim için 30, 45, 60 sayıları çok önemli. Ne yapıyoruz biz bunları gördüğümüzde? Hiç tereddüt etmeden, bakın hiç tereddüt etmeden diyorum, karşılarına dik indiriyoruz. O zaman buradaki 30 derecenin de karşısına dik indirerek başlayacağız. Ve bu diki indirmek için ne yapmamız gerekli? ED'yi uzatmamız gerekli. Ben şurayı sileceğim. Karışıklık olmasın arkadaşlar. Şunları bir sileyim. Ve şimdi de ED'yi şöyle uzatıyorum. İşte 30 derecenin karşısına bu şekilde dikimizi indirmiş oluyoruz. Yani bir 30 60 90 üçgeni oluştu mu? Oluştu. Şu noktaya arkadaşlar T noktası diyeceğim. Bu üçgende hipotenüse baktığımızda KC uzunluğu 18 cm ama EK'yı bilmiyoruz. Yani eğer biz 90'ın karşısını bulursak gerisi gelecek gibi gözüküyor değil mi? Hem 1'e 4 oranı kullanmak hem de bunun yanında dikkat diyorum arkadaşlar AH HC eşit. Evet bir ikizkenar üçgen ADC üçgeni ama bunun yanında yan yana eşitlikler bize neyi hatırlatmalı? Bakın ikinci tüyoyu veriyorum ki o da orta taban. Orta taban dediğimiz şey de zaten arkadaşlar benzerlik değil mi? 1'e 2 benzerlik. Yani ikinci bir benzerlik daha geldi bakın. Şimdi o halde hem yan yana eşitlikleri hem de 1'e 4 oranını ve dahi 30-60-90 üçgeni kullanabilmek için bilmediğimiz şu KE uzunluğunu uzatarak ne yapacağız? Orta tabanı oluşturup aynı zamanda da 1'e 4 oranını kullanacağız. O halde A noktasından ben HK'ya şöyle bir paralel çekiyorum. Paralellikten dolayı bu açımız 90 derece. Şu noktaya da L noktası dedim. Dikkat! ALC üçgene bakın şimdi arkadaşlar.
Neyi gördünüz? HK orta taban A kadar, o halde AL uzunluğu da bunun iki katı 2A'ya eşit olmalı mı? Olmalı hocam diyorsunuz, değil mi? Bunun yanında arkadaşlar LK uzunluğuyla KC uzunluğu da birbirine ne olacak? Eşit olacak. Peki yan yana eşitlikleri kullandık. Orta tabanı ortaya çıkarttık. Gelelim benzerliğe. Dikkatle bakıyorsunuz. Zaten AL HK'ya paralel olduğuna göre herhalde gördünüz sanırım. İçini tarıyorum kelebeği arkadaşlar. İşte 2A'ya 4A sadeleştirirseniz 1'e 2 oranı olan bir kelebek. Paralellerin oranı 1'e 2 ise o halde kolların oranı da 1'e 2 olmalı. Yani ben şu uzunluğa Y demiş olsam bu uzunluk 2Y'ye eşit olacak. LE uzunluğuna X demiş olsam bu durumda EK uzunluğu 2x'e eşit olmalı diyorum. Böylece arkadaşlar LK 3x kadar olurken KC de ne oluyor? 3x'e eşit oluyor. 18 birim 3x ise x de buradan 6'dır diyoruz. X 6 olduğuna göre 2x'lik uzunluk da 12'ye eşit olmalı. Peki başka ne vardı arkadaşlar? Gözden kaçırmayalım. ADC üçgeni bir ikizkenar üçgendi. Yani AD uzunluğu 3y olurken DC uzunluğu da 3y'ye eşit olmalı diyorum. Buraya kadar tamam. Şu anda 30-60-90 üçgeni kullanabiliriz. Üzerinden geçiyorum arkadaşlar. Daha net olarak görülsün diye ETC üçgeninde 90'ın karşısı toplamda 30 birime eşit oldu 12 artı 18'den. O halde 30'un karşısı yarısından 15'e eşit olmalı diyorum. Bunu da hallettik. 30-60-90 üçgende kullandık ve bizden AB uzunluğunu istiyordu arkadaşlar. Şu anda ne yapabiliriz diye tekrar bir daha dönerek soruya bakıyoruz. Dedim ya arkadaşlar, bilgiyi görmesi ve kullanması gerçekten zor bir soru. Bizden istemiş olduğu AB uzunluğuna şöyle bir yoğunlaşalım ki ABD üçgeninin dik kenarı görüyorsunuz. Ve bunu takip ettiğinizde arkadaşlar iki tane dik üçgen oldu mu? Oldu. Üçüncü bir benzerlik geldi. Net olsun diye ben şuraya çizeceğim. Bakın buradaki olayı şöyle arkadaşlar. ABD üçgeniyle harflendiriyorum. Burası AB, dik ve D noktası, sonra şurası C noktası ve T noktası. Bu açıda 90 derece. Neyi biliyoruz biz? DC uzunluğunun 3Y olduğunu ve aynı zamanda CT uzunluğu 15 bulmuştuk. ADC bir ikizkenar üçgen olduğu için bu da 3Y'ye eşitti ve artık soru bitti. Çünkü bu iki üçgen gördüğünüz gibi açı açıya göre benzerdir. Çizgili açı, noktalı açı dediğimde tersten nokta bu açıda çizgi olduğuna göre ve hem benzer hem de eşittir. Sebep çünkü 90'ların karşısı gördüğünüz gibi 3'ye kadarsa diğer açıların karşısındaki kenarlarda birbirine eşit olmalı. Yani DCT üçgeninde noktalı açının karşısı 15 ise o halde ABD üçgeninde noktalı açının karşısı 15 olur. Böylece soruyu bitirir ve doğru cevap C şıkkıdır diyerek işaretleriz.
Gerçekten arkadaşlar bilgiyi kullanabilme adına gördüğüm mükemmel kalitedeki sorulardan bir tanesi bu. Yani bir olimpiyat sorusu değil bakın bu. Olimpiyat soruları çok farklıdır. Onlarda daha çok kes yapıştır yöntemleri kullanılır. Ama bu tarz sorular tamamıyla bilgiyi kullanabilme yeteneğini ölçen sorulardır ki ÖSYM'nin tarzı da budur. Hani demeyin böyle sorular çıkarma ama böyle sorular arkadaşlar sizlerin başta da söylediğim gibi ufkunuzu açacak, bakış açınızı genişletip derinleştirecek sorulardır. Umarım sizler için de faydalı bir çözüm olmuştur. O halde herkese yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.